Merhaba arkadaşlar. Bugün inkılap tarihi yaprak test üçüncü testimizi çözeceğiz. Ki ne zamandır ara veriyoruz soru çözümlerine. Bugün devam edeceğiz. Sizden isteğim abone olup kanalı beğenmeniz. Şimdi yirminci yüzyılın başlarında Avrupa'da yaşanan Fransız İhtilali ve Sanayi İnkılabı'nın Osmanlı'ya yansımaları şunlardır. Azınlık isyanları yaşanmış, devlet zor durumda kaldı. Tanzimat Fermanı ve Meşrutiyet Fermanı ile demokratikleşme çabaları yaşandı. Avrupalı devletlere kapitülasyonlar verildi. Osmanlı Devleti açık pazar haline geldi. Şimdi bu yansımaların ekonomik ve siyasi durumlar olarak sınıflandırılması hangi seçenekte doğru yapılmıştır? Azınlık isyanları yaşanmış, devlet zor durumda kalmış. Bu siyasi bir durum. Siyasi. Tanzimat Fermanı ve Meşrutiyet ilanıyla demokratikleşme çabaları yaşanmıştır. Bu da siyasi. bir ve iki siyasi. Avrupalı devletlere kapitülasyonlar vermiştir. Bu da ekonomik. Osmanlı Devleti açık pazar haline gelmiştir. Bu ekonomik. Cevap D şıkkı. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Fransız İhtilali sonrasında millet egemenliği fikri yaygınlaşarak mutlak krallıkların yıkılabileceği anlaşıldı. İnsan hakları, özgürlük, eşitlik gibi kavramlar tüm dünyaya yaygınlaştı. Milliyetçilik akımının etkisiyle çok uluslu devletlerde azınlık ayaklanmaları başlandı. Buna göre Fransız İhtilali ile ortaya çıkan siyasi düşüncelerin dünyada şimdi yaygınlaşarak mutlak kraliyetlerin yıkılabileceği siyasi, şimdi milliyetçilik akımının etkisiyle siyaset geliyor. Şimdi milliyetçilik akımının etkisiyle azınlık ayaklanmalar başlıyor. Sosyal bir durum. Ekonomik açıdan etkilenme söz konusu değil. bir ve dört B şıkkı cevap. Gelelim üçüncü sorumuza. Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyet dönemi. Yukarıda verilenler Avrupa'daki hangi gelişmenin Osmanlı'ya yansımasını kanıt olarak sunabilir? Fransız İhtilali, Sanayi İnkılabı, Birinci Dünya Savaşı o zaman yok zaten. Bu olamaz. Ama Fransız İhtilali olabilir. Sanayi İnkılabı, bununla da bilgisi yok. Coğrafi keşiflerin etkisi oluyor ama bunları çıkartan en mühim olay Fransız İhtilali'dir arkadaşlar. Gelelim dördüncü sorumuza. Osmanlı Devleti'nde Tanzimat döneminde edebiyat alanında makale, tiyatro, roman, hikaye, hatıra ve eleştiri gibi yeni yazı türleri görülmeye başlanmıştır. Bu dönemin yazar ve şairleri kalkınmaya, devletin bütünlüğüne, kişi haklarına, milli değerlere vurgu yaparak toplumun çöküşünü engellemeye çalışmışlardır. Tanzimat Fermanı'nın Osmanlı Devleti'nin metinde Sosyal durum, tiyatro, makale, roman, hatıra, hikaye, ee, ekonomik bu değil, siyasi ama biz burada dini, devlet vurgu, milli değerler, kişi hakları, cevabımız e, sosyal ve dini diyeceğiz. Bakayım. Hayır, devletin bütününe yok. Pardon, yanlış. Sosyal ve siyasi alana. Pardon arkadaşlar. Soruyu yanlış anladım. Şimdi ikinci bir medeniyet yoktur. Tek bir medeniyet vardır. Gülüyle dikeniyle alınmalıdır. Abdullah Cevdet yukarıda, Cevdet yukarıdaki cümlesinde Osmanlı Devleti'nin son döneminde siyasi ve sosyal hayata etki eden hangi fikir akımının düşüncesini vurgulamıştır? İkinci bir medeniyet yoktur. Tek bir medeniyet vardır. Gülüyle dikeniyle alınmalıdır arkadaşlar. Osmanlıcılıktır. Şimdi gelelim altıncı sorumuza. Bir dakika. İlk Türk Anayasası olan Kanun Esas'ta yer alan bazı maddeler şunlardır. Herkes kanun ve devlet karşısında eşit haklara sahip arkadaşlar. Herkese eğitim, öğretim, mülkiyet hakkı, basın, yayın ve din özgürlüğü verilmiştir. Yasama yetkisi Mebusan Meclisi ve Ayan Meclisi'ne aittir. Meclisi açma ve kapama yetkisi padişaha aittir. Padişah geniş yetkiler tanındı, tanındı. Padişah yok. Anayasal düzene geçildiği söylenebilir kısmen. Millet egemenliğinin tam anlamıyla sağlandığı söylenebilemez. Ama B şıkkı gayet uygun soru için cevaba. Şimdi soruyu okuyayım önce. Tanzimat dönemi bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı. Anayasal düzene geçişin ilk aşaması gerçekleştirilmiştir. Edebi alanda makale, tiyatro, roman, hikaye ve benzeri yeni yazı türleri gözülmeye başlanmıştır. Eğitim öğretime önem verilmiştir. Şimdi Meşrutiyet yönetimine bakalım. bin sekiz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz sekiz ilk Türk yasası olan Kanun Esası ilan edilmiş, azınlıkların da yer aldığı Mebusan Meclisi açılmıştır. Ülkede büyük bir özgürlük ortamı oluşmuştur. Birçok gazete ve dergi yayınlanmıştır arkadaşlar. Tabloya göre Tanzimat ve Meşrutiyet dönemlerinin Osmanlı siyasi, hukuki etkileri e, oluyor. Yani biz üçünü de diyelim Ceyhan bir, iki, üç. Bir ekonomik etkisi yok.
Sekizinci soruya bakalım. Osmanlı ve sanayi inkılabının ardından bilimsel ve teknik anlamda Avrupalı devletlerin gerisinde kaldı. Onlarla rekabet edemeyen Osmanlı sanayisi gelişemedi. Osmanlı zengin yeraltı ve yerüstü kaynakları, ham madde, kalabalık nüfusuyla pazar görevi gördü. Kapitülasyonlar nedeniyle ülkeye giren yabancı mallar karşısında yerli üretici büyük zarar gördü. Yukarıdaki metin hangisine örnek verilebilir? Sömürgecilik fa- faaliyetlerinin örnek Osmanlı üzerindeki etkisini, Osmanlı askeri çatışmaları, Osmanlı siyasi değişimi, Osmanlı'daki demokratikleşme çaba hareketlerine A şıkkı denebilir arkadaşlar. Sömürgecilik faaliyetlerinin Osmanlı üzerindeki etkisine. Son sorumuza bakalım. Birinci Meşrutiyet'in ilan edilmesiyle ardından açılan Mebusan Meclisi'nde kırk dokuz altmış dokuz Müslüman milletvekiline karşılık kırk altı gayrimüslim milletvekili bulunuyordu. Buna rağmen azınlık isyanları sona ermedi. Osmanlı-Rus Savaşı'nı bahane eden ikinci. Abdülhamit anayasanın kendisine verdiği yetkiyi kullanarak meclisi kapattı. bin sekiz yüz seksen dokuzda kurulan İttihat ve Terakki Cemiyeti ordu içinde teşkilatlanarak Osmanlı'ya olan baskıyı arttırdı ve bin dokuz yüz sekizde Mebusan Meclisi'nin yeniden açılmasını sağladı. Böylece Osmanlı'da ikinci Meşrutiyet dönemi başladı. Saltanat sisteminin sona erdiği, tamamen sona erdiği söylenemez. Azınlıklara yönetimde söz hakkı verildiği söylenebilir. Osmanlı'da halkın kısıtlı da olsa yönetime katıldığı söylenebilir. Demokrasinin bir süre kesintiye uğradığı söylenebilir. Cevabımız iki, üç, dört, D şıkkı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ders çalışalım. Görüşmek üzere.